Müyesser Yıldız, iki Aralık iki bin yirmi dört, müyesser yıldız nokta com. Harbiye'de İzmir Marşı nasıl yasaklandı? Gazeteci Tolga Şardan, Cuma günü Kara Harp Okulu'nda yeni vaka başlığıyla öğrencilerin İzmir Marşı'nı okumasının da yasaklandığını duyurdu. Şardan'ın aktardığı detaylar özetle şöyleydi. İzmir Marşı'nın öğrenciler tarafından okunmasının yasaklanmasının gerekçesi siyasi mesaj taşıması. Yasak öğrencilere ve sorumlu komutanlara yazılı olarak değil, sözlü olarak verildi. Peki sözlü yasak talimatı verilince iş bitti mi? Elbette hayır. Öğrenciler İzmir Marşı'nı söylemeye devam edince okul yönetimi yine adını vermeyeceğim bir takım komutanı Üsteğmen'in savunmasını aldı. Şimdilerde öğrenciler okul içi faaliyetlerde Harp Okulu Marşı, Vatan Marşı'yla Topçu Marşı, İstihkam Marşı, Piyade Marşı gibi mensup oldukları askeri sınıfların marşlarını okuyorlar. Ancak Şardan'ın bu yazısının yayınlandığı gün öğleden sonra dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Milli Savunma Üniversitesi Rektörlüğü sosyal medya hesabından Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu'nda eğitimlerine devam eden Harbiyeliler denilerek İzmir Marşı'nın okunduğu bir video paylaşıldı. Bu da Tolga Şardan'ın iddiasının yalanlanması olarak yorumlandı ancak o video dışında herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Olay tam olarak şu. Kara Harp Okulu yönetimi geçen yıl Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinden önce siyasi mesaj anlamına gelebilir gerekçesiyle seçim sonuçlanana kadar sadece İzmir Marşı değil, onuncu Yıl Marşı ve Biz Atatürk'ün Gençleriyiz Marşı'nın okunmamasını kararlaştırdı. Ancak özel sohbetler dışında adı bu kadar açık konulmayıp Harp Okulu, Topçu, İstihkam, Piyade marşları dışında marş okunmayacak denildi. Öğrenciler bu sözlü talimatı dinlemeyip yine de İzmir Marşı'nı ve diğerlerini okumaya devam etti. Bunun üzerine takım komutanları sık sık uyarıldı. Hatırlanacaktır, bu yılki mezuniyet töreninin ardından kılıç çatıp subay andını okuyan ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenler hakkında soruşturma açılması üzerine geçen yılki kutlamadan ve törenden bazı görüntüler paylaştık. Bunlar teğmenlerin yirmi dokuz Ağustos gecesi İzmir Marşı'nı, andımızı ve subay andını okuduklarına, ertesi günkü resmi mezuniyet töreninin ardından da tören alanında toplanıp Biz Atatürk Gençleriyiz marşı eşliğinde kılıç çattıklarına ilişkin görüntülerdi. Öğrendik ki işte geçen yılki bu kutlamalardan sonra yukarıda anlattığımız sözlü yasak Ekim ayında yazılı hale getirilmiş, yani şu marşlar yasak yerine sadece şu marşlar okunacak denmiş. Ama öğrenciler diğer marşları da okumaya devam etmiş. İddiaya göre bunun üzerine bir takım komutanı üsteğmenden savunma istenmiş.
Milli Savunma Üniversitesi Rektörlüğü'nün yayınladığı İzmir Marşlı videoya gelince, iddia o ki Tolga Şardan'ın yazısının ardından Kara Harp Okulu üçüncü sınıf öğrencileriyle apar topar bu görüntüler çekilmiş. Gölge boksuna gerek yok. Nasıl ki Kara Harp Okulu birinci sınıf öğrencilerine dağıtılması için bastırılan Türk Dili Kompozisyon ve Hitabet Dersi kitabının kapağında Güneydoğu Anadolu'nun Türkçe konuşulan bölgeler arasında gösterilmediği ortaya çıkınca hem Milli Savunma Üniversitesi Rektörlüğü hem de bakanlık bir yandan bunu yalanlayıp öte yandan sosyal medyada yer alan kapağı kurum dışı bir grafikçiye hazırlatan kitabın editörü Profesör Doktor Öztürk Emiroğlu'nun dokuz Kasım'da görevinden istifa ettiğini, ayrıca olay hakkında idari ve adli süreç başlatıldığını duyurdu. Marş yasağı konusundaki gerçek ne? Bu da açıklansın. Diğer okullarda neler neler olmuş. otuz Ağustos'tan beri Kara Harp Okulu mezuniyet töreniyle teğmenler ve komutanlarının ihracı gündemde ya, meğer dönem birincilerinin kadın olduğu Deniz Harp Okulu ve Hava Harp Okulu'nda da bazı şeyler yaşanmış. Bu iki okulun töreni otuz bir Ağustos'taydı ve Erdoğan o törenlere de katıldı. İddialara göre bu okuldan mezun olan teğmenler de resmi törenden sonra Kara Harp Okulu'ndaki gibi kendi aralarında kutlama yapmak istemiş. Ancak Kara Harp Okulu'ndaki olay dallanıp budaklandıktan sonra komutanları resmi tören sonrası için her türlü etkinliği yasaklamış. Bununla yetinilmemiş, ne olur ne olmaz denilerek resmi törenin ardından saha kapatılıp teğmenler okulun mutfağına götürülmüş. Hava Harp Okulu'ndan mezun olan teğmenler de otuz bir Ağustos gecesi Çırağan Sarayı'nda bir araya gelerek kılıç çatıp marşlar okumuş. Son bir iddiayı paylaşalım. Kara Harp Okulu'ndaki olaydan sonra önümüzdeki yıl yapılacak törenler için şimdiden tedbir arayışları başlamış. Bu kapsamda atılan ilk adım da şu olmuş. Şimdiye kadar mezun olacak teğmenlerin dosyası bir hafta öncesinden Kara Harp Okulu'na gönderilirken dosyaların artık mezuniyet töreni sonrasında gönderilmesi kararı alınmış. Bunun anlamı ne mi? Peşin peşin sakın ola ki herhangi bir disiplinsizlik yapmaya yeltenmeyin denilmiş oluyor. Etrafımızı savaş alevleri sarmışken uğraştığımız, konuştuğumuz şeylere bakar mısınız? Müyesser Yıldız.